Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuşumuz Şakir'e kart seçtireceğiz.
Bunları. Evet arkadaşlar.
Zeynep sen elleme, sen sus.
Tamam. Hadi.
Sen çek.
Çekiyorum.
Karıştırıyorum arkadaşlar. Mesela neyi seçti? Spike. Arkadaşlar Spike'a bakın.
Onu bazen atabiliyor ya da
Arkadaşlar Crow var. Gale var. Spike var.
ve Leon var.
Leon var. Bakacağız.
Hadi gideceğiz.
Şakir gitmeden.
Hızlıca koy hadi.
Bir A düştü.
Hadi.
Alırız. Şakir gel. Şakir bir de arkadaşı ısırabiliyor.
<laughs> Evet bazen
Girme içeri. Şakir girme içeri. Şakir girmesin.
arkadaşlar geliyor zaten kart koyduğumuzda.
Hadi. Git. Ver. Arkadaşlar bakın şimdi. İlk neyi seçecek? Siz de beraber şahit olun. Arkadaşlar Leon. Arkadaşlar Leon çıkarttı.
Leon. Şöyle.
Leon çıkarttı ilk.
İlk bak ne aldı?
Evet. Gale aldı.
Gale aldı.
Arkadaşlar Gale var galiba. Gale mı? Gale mı?
Evet Gale. Gale. Bak aldı. Aldığıyla ne yapıyor? Dur. Onu alıyoruz.
Ne o? Bakıyoruz Şakir ne çıkarttıysa. Attı aşağı. Zeynep al onu. Diğerini çıkart. Oğlum diğerini çıkart. Arkadaşlar bir de kamera çok geliyor. Ne çıkartıyor? Spike olsun yeter zaten. Bakıyoruz. Al. Spike'tı galiba o. Ben gördüm. Spike. Oo!
Gösterdi arkadaşlar.
Size özel şov yaptı. Geriye kalanı da sen al hadi. Arkadaşlar birazcık da korkuyoruz.
Evet.
Crow vardı zaten.
Hı. Evet.
Arkadaşlar şimdi tekrar yapacağız. Zeynep sen tut. Sen karışma. Sen sus.
Tamam.
Hı. Arkadaşlar karıştırıyorum.
Tamam.
Karıştırıyorum. Karıştırdım. Şimdi bir tane koyduk. Bir tane daha koyduk. Bir tane daha koyduk. Bir tane daha koyduk. Ver. Evet. İlk neye gelecekse. Yine Leon çıkartsın. Leon düşkün oluyor arkadaşlar. Bu da bir gerçek olsun. Leon mu?
Ben gördüm ama.
Spike galiba. Spike. Arkadaşlar bu birazcık uzun da sürebilir. Geç de olabilir. Çıkarttı artık. Göstermiyor arkadaşlar bize. Sevmedi. Arkadaşlar sevmedi. İstemedi onu. O ne? O ne?
Gittim. Ben şey düşünüyorum ama. Abi fark etti.
Şu an kameraya bakıyor. Aa, buraya gelecek galiba.
Fark etti.
Şşt. Hadi. Arkadaşlar şimdi kapı çalabilir. Evet. Seç Şakir.
Anne kuş zeki oldu.
Zeki mi oldun?
Evet, ne çıkarttı? Leon. Leon istedi.
Babanız ne dedi? Babanız ne dedi?
Leon çıktı.
Arkadaşlar tekrar başlayacağım. Annemle konuştum.
Zeynep.
Tekrar başlayacağız. Ya Şakir dur.
Aynı hayatta.
Evet şimdi başla. Şakir şimdi başla.
Dersimize hangi defter olması yeter.
Arkadaşlar sevmiyorsa yapmıyor yani.
Defter olması yeterli diyor.
Çıkartmıyor.
Şey, gene matematik defterini al oraya hazırla. Hadi ben oraya koyayım.
Ben gidiyorum abi.
Evet.
Daha var da.
Defterim nerede?
Çıkart artık.
Anne kuş.
Orada çıkartma yaptın ya.
Çıkart artık Şakir.
Silgini, kırmızı kalemini.
Ve Spike çıktı. Spike'ı eledik. Aa, Leon'u da aşağı attı. Şu an aldı.
Anne kuş ne yapıyor?
Evet atacak, atacak. Evet at. Ne çıktı? Gale mı bu? Gale mı bu? Gale mı bu? Gale. Gale. Sal. Şakir sal. Şakir. Tamam bırak. Geriye de zaten o kaldı. Oğlum. Dur. Arkadaşlar tekrar karıştırıyoruz. Arkadaşlar karıştırıyorum. Dur, kameramanım gittiği için. Şöyle yapalım. Karıştırdım. Şimdi yani yarım yamalak. Şöyle bir tanesi. Şöyle bir tanesi. Dur Şakir hemen sen de açma. Allah düşürdük. Dur arkadaşlar ben şunu şuraya koyacağım. Hayır onu açma. Bakacağız. Onu açma, onu açma. Ne seçersen artık. Şakir sana kaldı. Şakir ilk neyi attı? Arkadaşlar kayıtta bulun. Kayıtta bulun arkadaşlar siz. Şakir hepsini attın ama.
Babam ne dedi babam?
Şakir hepsini attı. Bir dakika. Şakir geri kay. Geri kay Şakir. Hayır hayır açma. Şakir.
Var mı? Bitti işte.
Yani arkadaşlar şu an telefonumda.
Abi. Babam ne dedi ya?
Arkadaşlar Şakir seç. Seç oğlum. Seç oğlum. Seç bir tanesini. Düzgün, düzgün. Düzgün Leon çıkart. Ne attı? Ne attı? Spike. Demek ki Spike düşkünüymüş. Oy, Crow çıkarttı. Crow çıkarttı. Crow, Crow, Crow. Crow çıkarttı. Crow.
Hadi çıkart. Zaten bir tanesi Gale. Bir tanesi Leon. Şimdi arkadaşlar bundan iki tane seçtim. Tekrar karıştırıyorum. Üçüncü de düşkünü olduğunu belli edecek. Mesela şunu şöyle koyalım. Şunu da koyayım. Şakir'e bakın siz. Evet Şakir seç. Seç. Seç Şakir. Şakir seç. Bana gelme. Zaten video bitecek. Evet, ne attın? Ne attın? Nereye attın? Crow! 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 Crow çıkarttın. Hadi. Şimdi Crow 1 oldu. Gale da 1. Leon da 1 ama Spike 2. Aç. Aç. Arkadaşlar bir de dokundurtmuyor. Bakalım. Evet. Şakir seçiyor. Gördünüz. Ben bakmadım. Ne Spike'mış. Şimdi tekrar karıştırıyorum. Tekrar karışsın. Şakir'e baka durun. Dur Şakir dur. Dur Şakir. Dur Şakir. Evet şimdi seç Şakir. İkinci Crow mu geliyor? İkinci veya üçüncü Leon. Aman üçüncü Spike. Yes, Spike. Spike düşkünü. Spike. Spike.
Ben soruyu sorayım. Salata mı yapacağım?
Crow. Zaten Leon'dan Gale kaldı. Ve arkadaşlar kazananımız Leon. Hemen Spike. Arkadaşlar. Aa! Spike'a bakın. Spike. Brawl Stars kartları. Ve Şakir'e teşekkürler. Şakir.